Sizi Göktengri gönderdi değil mi? Kıymam için.
Göktengri'ye alkış et. Uçmak yolunda beni bir daha görme.
Batuga'yı görmem gerek. Çok önemli. Sen niye aklını açık ettin? Öleceksin.
Ölürüm diye mi kızgınsın yoksa bana karşı kullanacak bir kozun kalmadı diye mi?
Batuga, ölemezsin. Beni burada bırakıp ölüp gidemezsin.
Sen de gel. Babama onu zehirlediğini söylememe bakar.
Gelsem daha iyi. Sabarlar haber göndermişler. Dolunay'da beni istemeye geleceklermiş. Sen ölürsen beni onlara gelin gitmekten koruyabilecek hiç kimse yok.
Var, bir yol daha var.
Neymiş?
Saltuk bana babanın Batı Gökkanlığı'nda kıyım yapıp orayı yağmaladığını söyledi.
Doğru.
İşte babanı yakalatabilirsen Alpagu da, Kaya da, Temur da seni korur.
Babam beni görse öldürür. Ondan korkumdan burada kalmaya çalışırım. Nasıl yakalatacağım?
Onu en iyi sen tanırsın, hiçbir fikrin yok mu?
Aslında fikir değil de bir şey gördüm.
Ne, ne gördün?
Bu hançeri daha önce gördün mü hiç?
Yeğenimle konuşmak isterim dedim.
Ben istemem! Çünkü Akkız'ı sürdün. Teyzemin belindeydi. Bir de onun yanında duran bu yeni beglerden birinde.
Akıllı Tegin. Gözünden de bir şey kaçmaz.
Kırçiçek ne demek bu? Biri sende, biri Çolpan Hatun'da, öbürü o yeni begde.
Yula Beko. Alpago'nun babama alp verdiği için öldürdüğü Uzlu Bek'in oğlu. Bunlardan Batı Gökhanlığı hazinesinde bir örnek dokuz tane vardı. Babam birini bana armağan etmişti. Şimdi biri Çolpan Hatun'da, biri de Yulabek'te.
Yani Çolpan Han'la bu Yula Beg babanla birlikte öyle mi?
Babam göğe karşı isyana hazırlanıyor. Boybeklerini de kendi tarafına çekiyor. Bu hançerleri de nişan gibi taşıyorlar derim.
Kırçiçek, sen şimdi git. Çolpan Hatun'la bu Yula Beg'i bir izle. Bir şeyler duyabilir misin bak. Balamir ülkeyi bölmemeli. Böldüğü anda Çin üstümüze çöker.
Ölürken bile devleti mi düşünürsün? Seni hiç anlamam.